Evet arkadaşlar, bugün sizlere CryptoTab Browser uygulamasından Bitcoin kazmayı göstereceğim. Evet, uygulamamız bu. Ben Pro sürümünü kullanıyorum. Değişen bir şey yok normal sürümle. Ama ben işte reklam çıkmasın diye Pro aldım. Burada linklerimi göstereyim size. Kaydettiğim linkler. Referanslar yani. Referansları kaydediyoruz buraya. Bir sürü referans ekledim ben. Siz de benim referansımı buradaki şeyden kaydedebilirsiniz. Bakın burada gösteriyorum. Buradaki linki kopyalayıp yapıştırıyorsunuz. Ondan sonra bu linki açtıktan sonra benim, benim bana referans oluyorsunuz yani. Hep birlikte kazanıyoruz. Siz de kazanıyorsunuz, ben de kazanıyorum. Ama bu referanstan üye olmanız lazım. Ondan sonra ekleyebilirsiniz referansımı ama referanstan üye olman, olmanız için bu referansı tıklayıp açmanız lazım. Buradan üye olmanız lazım. Burada otuz yedi kişi eklemişim ben, görüyorsunuz. Sonra burada ona e, bayağı bir Bitcoin kazmışım, onu gösteriyor. Toplam Bitcoin kazdığım miktarı gösteriyor. sekiz dolarmış. O da elli altı lira yapıyor. Burada da hızlandırma, ben X yedi aldım. X yedi kullanıyorum. Onu gösteriyor. Burada üç saat arayla aktifleştireceksiniz. Tıklayacaksınız mesela telefon, telefonunuza. üç saat arka planda çalışacak. Ondan sonra bitince üç saat sonunda tekrar gelip buradan aktifleştireceksiniz. üç saat arayla aktifleştirmeniz lazım ki kazanasınız. Tabi ne kadar referansınız çok olursa o kadar iyi. Dediğim gibi referanstan yorursanız birlikte kazanırız. Siz de kazanırsınız, ben de. Şu anda kazım yapıyor. on bin beş yüz H S kazıyor. Bu da çok iyi bir değer. Ben tabi X yedi aldığım için yani kazandırıyor bayağı. Ama referansınız çok olursa daha çok kazanır. O da önemli. X yedi benimki. Kazım hızı X yediye çıkarttım. Normalde bu X iki olabiliyor, X bir oluyor. Hediye gelirse X iki yaparsınız. Öyle.
Evet arkadaşlar, bugün de işte böyle kazım yapıyoruz, para kazanıyoruz. Siz de benim referansımdan üye olun, para kazanın. Herkese hayırlı günler. Görüşmek üzere.